Hepinize merhabalar değerli Batman Burada takipçileri. Bugün yine sizler için Batman sokaklarına çıktık ve halkımıza Batman'ın yönetimi bir günlüğüne sizin elinizde olsaydı ne yapardınız diye soracağız. Bakalım halkımız ne cevaplar verecek. Dayıcım merhaba.
Bir günlüğüne eğer Batman'ı ben yönetecek olursam ne yaparım? Neler yapardım? İnsanların içine girerdim. Derdim ki sen ne istiyorsun benden? Bir eksiğin var mı? Yok mu? Halkın içine girecektim. Halkı dinleyecektim. Halk ne istiyor? Vatandaş ne istiyor? Hizmet edecektim.
Valla bir günlüğüne yönetecek olsaydım yani bütün hizmetimi Batman'a yatırım yapacaktım. Yeşillik olsun, ağaçlık olsun, park olsun. Yeşilliği çok azdır.
İlk ne yapardım abi? İlk önce bu engelli yerleri kapatan araçlara bayağı bir trafik polisini arardım, ceza yazarlar diye. Yani bayağı bir şeydir abi. Elimde olsa zaten bu belediye otobüsleri de yani 2 dakikada bir araç çıkartmaları lazım. Yetiştiremiyor yani. Zaten havalar sıcak. Otobüs tıklım tıklım 2 dakikada bir yani yarım saat 45 dakika boyunca da otobüs bekleniyor.
Merhaba. Seni tanıyabilir miyiz?
Yusuf.
Yusuf, Batman'ın yönetimi bir günlüğüne senin elinde olsaydı ne yapardın?
Ben ne yapardım? Bu belediyeleri, her şeyi, yolları falan düzeltirdim abi herhalde.
Her şeyi düzeltirdin. Öncelikle yapacağın şey yollar mı olur?
He. Yani her şeyi, insanları, vatandaşları olurdu herhalde.
Başka?
Vallahi BATMAN'IN yönetimi bir günlüğüne elimde olsaydı yani kendi mekanımda kaçak çay imalatı yapardım, müşterilerimize ve satarım, kaçak çay onların iticaret ederdim.
Fabrikasını kuracaktın.
Tabii fabrikasını kuracaktım.
Recep, şimdi BATMAN'IN yönetimi bir günlüğüne senin elinde olsaydı ne yapardın?
Allah-u Teala bana nasip ederse gideceğim. Allah için, peygamber için hacca gideceğim.
Hatların karıştı. Recep, Recep.
Yemin ederim.
Recep, BATMAN'IN yönetimi bir gün senin elinde olsa ne yapardın?
Her şeyi yapayım.
Mesela?
Belediye başkanı.
Hatlar yandı.
Belediye başkanı.
Tamam, BATMAN'IN yönetimi bir günlüğüne senin elinde olsa ne yapardın? Batman, bak Batman yönetimi bir günlüğüne senin elinde. Sen ne yapardın? Recep.
Bilmiyorum.
BATMAN'ın sahibi sensin bir günlüğüne.
Evet.
Sen ne yapardın?
Herkese iş veriyorum. Ne yapayım?
Fikir güzel, mekan güzel ama yemezler. Lütfen.
Başka ne yapardın?
Evet. Belediye başkanı.
Tamam işte sen olsan ne yapardın?
Temizlik. Namaz.
Ağaç ekerim abi. Her yere. Yani şu an mesela şehrin bütün orta refuge'larında ağaç var ama insanların yürüdüğü yolda, kaldırımlarda kesinlikle ağaç göremiyoruz. Yani bu Batman'ın sadece bu çarşı merkezinde yeni getirmişler bunları ama bu da yani görüyorsunuz zaten bir gölge vermez zaten insana.
Az ve bakımsız.
Her gün kapıya çıkıp sulamayı da biz yapıyoruz yani burada.
İlk önce İlo Deresi'ni baştan sona bitirirdim. Çünkü Batman'ın yanayan karası, kanı bugün nedir? İlo Deresi'dir.
Ne yapardım? Tüm fakirleri doyardım. Tüm belediye otobüsleri belaş yapardım.
Hoştur.
Halka hizmet yapardım. Batman'ın tüm yollarını yapardım. Şimdi Batman'ın yolları hiç kalmamış.
İlk yapacağımız şey biz burada olduğumuz için buradan başlayalım. Örnek vereyim, burayı güzel bir şekilde revize ederdik. Ondan sonra daha çok turist çekmesi için, dışarıdan gelen milletimizi daha çok çekmek için burayı daha güzel bir hale getirmeye çalışırdım.
Elma Sokağı ilk hedefiniz olurdu yani.
İlk hedefimiz burası.
Valla abi futbol etkinlikleri geliştirirdim. Yani tüm çocukları futbola şey yapardım.
Teşvik ederdim.
Teşvik ederdim.
Başka düşündüğün bir şey var mı?
Vallahi abi başka daha çok sporla ilgilenen çocukları görmek isterdim. Teşvik ederdim şimdi.
Her şeyi yeniden çevirirdim.
Ne mesela?
Mesela binaları, her yeri, eski yerleri.
Allah Allah.
Evet.
Sen ne güzel düşünüyorsun öyle.
Çok güzel bir şey yapardım.
Mesela ne yapardın?
Mesela çok güzel işte.
Çok güzel şeyler yapardın. Bir fikrin var mı bunun için?
Yani şimdi Batman'a gelenlerden biz şunu duyuyoruz daha çok. Yani bir petrol maketi şehrin merkezinde insanların Batman'a geldiğini hissettirmek için bir petrol maketi yapardım öncelikli olarak. İkincisi de kesinlikle Batman'ın trafiği artık yetersiz ve ben bir alt geçit yapardım.
Midyeci Özcan olarak Batman'a deniz getirir, bütün Batman'da midye çiftliği kurar, midye yetiştirirdim. Hele bir hele bir.
Çok güzel.
Hele bir, hele bir.